Bu akşam seni bekler yüreğim, gözlerim yollarda, kulağım telefonda. Sanki sen geri dönüp gelecekmişsin gibi bana. Oysa sen gitmişsin, beni terk etmişsin. Elleri seçmişsin, ne çıkar? Gel de anlat ne çıkar? Esmişsin yeller gibi, yıkmışsın seller gibi, vurmuşsun eller gibi ne çıkar? Gel de anlat ne çıkar? Zor olacak biliyorum, hem de çok zor olacak. Beni bırakıp gittiğinde ellere. Zor olacak biliyorum, hem de çok zor olacak alışmak sensizliğe. Bu akşam seni arar yüreğim. Karanlık yollarda çıkmayan sonlarda sanki sen varmışsın gibi yol sonunda. Oysa sen gitmişsin, beni terk etmişsin, elleri seçmişsin ne çıkar? Gel de anlat ne çıkar? Esmişsin yeller gibi, vurmuşsun eller gibi, yıkmışsın seller gibi ne çıkar? Gel de anlat ne çıkar? Zor olacak biliyorum, hem de çok zor olacak. Beni bırakıp gittiğinde ellere. Zor olacak biliyorum, hem de çok zor olacak alışmak sensizliğe.